Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün D L S'de hazırlık maçı yapıyoruz. Çünkü
Eyüp'e soksu.
çok komik ama. Evet, hazırlık maçımıza geçelim. Formumuz çok düşük.
Eyüp beş maçım son beş maçın beşinde yenilmiş. Ben de son beş maçın dördünü kazanmışım, birini kaybetmişim.
Onda kesin Enes'e karşı.
Herhalde. Pamuk Kafalar F C maçı. Ya da sana karşı. Ha yok lan, sana karşı nasıl kaybedeceğim?
Amına kodum. Oh, kaybettik. Şimdi Trigoreş. Trigoreş Chiesa'ya. Chiesa gördü Odin'i. Odin gidiyor. Burası öyle lige benzemez kardeşim.
Allah.
Al sana bir beş.
bir beş.
<laughs> bir beş.
Anarkele.
Hı, çok komik ama. Ahmet'ten ilginç bir başlangıç. Ha? Lan yüzüme çarptı ya. Un kapanı. Oha. Hartman sakatlandı şerefsiz. Oğlum sen konuşsana, senin şey videon amına.
Votik.
Votik mi?
Evet.
Yok Gotik.
Adli. Adli ortası.
Adli, orta. Odin. Ya oğlum keşke kontrol edip voley vursaydım.
Ana internet.
Ya yürü, internet sıkıntı yok.
Anani ana. Anani ana. Haydi oğlum. Zola ve gol. yirmi dördüncü dakika bir sıfır.
Bir bir gerizekalı.
Ha doğru, bir bir.
Ağlamayacaksın.
No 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 no. Sabah hep şu kel olan müziğini içimden söyledim. No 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 no. Bir saattir şunu yapıyorum sabah.
Gol!
Mikrofonu niye istiyorsan? Arkadaşlar bu, videosu, bu videoyu kulaklık izleyin. Keşke en başında önerseydik.
G A C. Hop.
Ne?
G'lere geçiş yok.
Ne?
Odin. Chiesa'nın önüne. Güzel bir pas.
Oh, oh,
Chiesa gidiyor. Chiesa. Oy.
oh,
Chiesa.
Arkadaşlar bugün Arkadaşlar bugün ben antrenman yaparken orta sahadan Kukule'ni bir gol atmışım. Gerçek.
Allah Allah. Lionel Pepsi. Güzel bir pas. Vitik. Tokat gücünün babası Vitik. Tik.
Tokat gücü değil ki benim adım. T B P. Yani Tokat Bele Belediye Plevne.
Belediye bize.
Tokat Belediye Pezevenk.
Ya açılsana birader, C'ye basacağım ya.
Gol. Kiki. Kalecin pek peka.
Kep.
Kalecin pekala.
Çok komik ama. <sighs> Evet. Lasanti, Lovric, Adli, Chiesa'nın önüne.
Nu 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 nu. Hop hocam.
Chiesa. Şerefsiz Gomez kaptı.
Gomez. İkisi de zenci. Sen niye? Sen niye?
Ç.
Sen sen niye? Sen niye?
Chiesa siyahi mi?
Hayır oğlum, ben şey diyorum Gomez.
Tam ikisi de siyah dedin ya oğlum. Mal mısın oğlum?
Ben öylesine söyledim.
Bir de olmasın. Çekme. Ananı bacı.
Çekme.
Çok komiksin. Ya Chiesa. Lan ne yapıyorsun Rıdvan?
Rıdvan Yılmaz.
Diakabi.
Şok.
Sar kırmızı. Tüh be.
İlk başta dediğin olur.
Kartı götten çıkarsaydı kırmızı olurdu.
Hep ilk başta dediğin olur.
Kartı götten çıkarsaydı kırmızı olurdu.
Oraya at.
O nereye attı?
Oo.
Lovric önünde boş alan buldu. Verdi pasını Odin'e. Odin. O!
Al sana boş alan.
Sana boş alan diyor kayıyor. Kim boş aldı? Odin. Chiesa. Yeniden Odin'in önüne. Odin. O. Odin. Nasıl önüne onu? Wright. Gördü. Halilovic. Halilovic. Ayağını
De seni sekiz attım.
Sü. Hop. Olmadı be. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Gidiyoruz. Çi. Esa.
Eyüp her golünde bağırıyor.
Ne düşünüyorsun Selim?
Mikrofonu kapatacağım.
Ne düşünüyorsun Selim?
Bir şey düşünmüyorum.
Düşünemezsin zaten. Biz adamı düşündürüm.
Ne düşüneyim? Oha abi, internet gidiyor. Gerçek.
Neyse korner at en azından.
Korna attığına pişman olmayacaksın. Çünkü atamayacağım. Uy, Nizola.
Ya gerizekalılar. O nasıl pozisyon top tutma ya. Abi çok çok kötü bir, çok saçma bir gol yedik. Yani en saçma golü Selim bile beklemiyordu yani, o kadar saçma. Oh.
İkinci sarı.
Kırmızı. Yes, yat aşağıya olur.
At aşağı al aşağı.
Çok komik. Ceza.
Ya o top nasıl geçiyor? Ananız.
Hadi hocam. Zola koş. Zola onun pası. Balk. Balk gidiyor Balk. Oha o nasıl vuruş?
Bambili bambili bambili. <laughs> Hocam ileridik.
Bombali bombali bom.
Bitsin yani. Hocam.
Şimdi bitirecek.
Bitirsene o. Bitirsene. O e.
Urr.
Hocam bitirme. Yavuş. Evet hocam.
Niye uzatmalar yazmıyor da doksan dakikanın sonu yazıyor?
Adamın canı istiyor.
Canını sil.
Yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı.
Canını sil.
Right. Ya şu topu, şu topu kontrol edişine bak.
İşte bu.
Senin o sarı saçını keserim.
İlk defa küfürlü sözcük kullanmadı.
Al al. Ne diyeyim anasını mı seveyim? Sen çok mu havalısın? Onu da yemez bir zahmet. Yerse
Yeseydi.
severdim.
Sarma yeseydi.
Çok komikmiş. Ya biraz daha sert atsa var ya.
Bu nasıl konum? Hep söylüyordum.
Bunu yapmayacaktım. Bruno Fernandes. Hocam. Offside para senin.
Bakalım. Bakacaktık ne güzel.
Bakamaz.
Çok attım, çok attım. Size
Senin atacağın pas. Çocuk. Aynen. Of. Uf. Of.
Uf, uf, uy.
Ananı var. Bambili bambili bili bambili.
Hocam ne güzel dikiyordum tam. Tam dikiyordum, oyuncu değiştirdi. Anneanne iniyor. yüz yirmi artı bir.
Hocam bitirme. Hocam ha. Evet, penaltılar. Gel bakalım Selim Efendi. Sensiz olmaz öyle.
İşte bu Leka.
Bakıyor ya. Bak. Bak.
Gol. Bir anda direkt sandım.
Ya ortaya vurmadım, sağa vurdum ya.
Yes. Şerefsiz ya.
Ha kurtarırsam kazanıyor muyum?
Yo.
Bir anda öyle bir an geldi ya.
Ya nasıl direkt? Chiesa maşallah.
Ve üç bir yeniyoruz Eyüp'e penaltılarda.
Oğlum bitirme, mal mısın? Bir tane daha maç yapıyoruz.
Ha doğru.
<laughs>
Ha doğru.
Gel de elini bir.
Elde bir sen sor.
Lan yanıma gel yanıma.
Ha. Uy, her maçım galibiyet oldu artık. Artık her maçım galibiyet.
Beleş.
Ne yapayım? Zaten dördü lig maçı.
Oğlum ben de sana karşı G G G M M yapmışım. Sen de bana karşı M M M G G yaptın.
G G. G G bro. Messi
Bro. Ne brosu ama?
o top nasıl hakeme çarpmaz?
Kepa. Trigoreş. Yavruş.
Ya şuna bak sen ya.
Püf, yat aşağı.
Bu sefer Eyüp'ün stadında.
Uy.
Ya ne uy. Kime uy?
Uy uşağım. Sen şunu bir yere de. Sus amına.
Bir şey demiyorum.
Bir de ağzına senin götünü s-
A.
O zaman senin ben. Amına koyduğum sorusu. Sivas'ın yollarına çıkarım dağlarına.
Senin ekrandan bakarak oynayacağım. Şaka şaka.
Şık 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 şık. O. Hop.
Bizimkiler hiç forvette kalmıyor.
<laughs> Top bende. Gördük hocam Adli'yi. Hop bir kafa. Chiesa'ya. Chiesa. Yat aşağı diyor Chiesa. A.
Sivas'ın. Nereye atıyorsun? O e.
Vitik.
Topuk pası. Rabona pardon. Odin kaçırdı Chiesa. Ya hocam bıraksan gol ya. Zenci göt.
<laughs> Tövbe estağfurullah, ezan okunuyor.
Hop. Ya Hartman. Diyor abi.
Abi internet çekmiyor.
Ya ağlama be, yeter be. Kaybedince ağlıyorsun.
Ya bir git.
Evet, Chiesa'dan bacak açma hareketlerini veriyoruz.
Nasıl bacak aç. Yırtılırsa gözükür ama.
Salın. Çıksın.
Zor zenci kabul. Zenci kabul. Zenci.
Taça taç atacak. Vay vay vay, taca atmadı.
Hartman hocam. Çıkıyor. Tövbe estağfurullah. İsim öyle ama.
Lan ne alaka, mal mısın oğlum?
İsim öyle.
Tamam ismini söylüyorsun. Allah Allah. Tüh be.
Tövbe estağfurullah.
Düzgün anla.
<laughs> Şunu anlar. Abi internete bakar mısın?
Ağlama.
İnternet.
Vur.
Abi internet.
Gol. Dedim uzatma bebek yataş.
Ama baksana.
Oğlum sen mobil veri mi kullanıyorsun gerizekalı acaba?
Hayır. Bak. Yok bari seni.
Ağlarsan oynamayacağım. Ağlayacaksan oynamayalım. Pardon. Villasanti kafasını birazcık fazla kullandı.
Oha hocam internet gitti. Bak.
Lan bir, bir saniye orada şey çıkıyor sana, sen bana gelmiş itiraz ediyorsun ya. Vitik yapma vitik. Vitik.
Var ya şu anda.
Kepa. Var ya şu anda ne? E. E. Helal. Offside. Selim Baba çok üzgündü. Aa, Chiesa koşsana gerizekalı. Bekliyor orada.
Lan.
Nasıl geçti o ya? Nasıl geçebiliyor? Nasıl geçebiliyor? Diakabi nasıl geçebiliyorsun onu?
Hadi gel Messi, benden topu al. Alamaz. Lan gene Rabona attı be. Vitik. Vitik baba şov yapıyor.
Abone attı sadece.
Bir tane Rabona attı. İki, üç, iki tane Rabona.
Onu ben de yaparım.
Bir tane topuk.
Onu da ben onu ben de yaparım. Allah Allah.
Topu kabul de görsün onu. Ya şerefsiz herif. Aha. Ceza. Orta. Vitik.
Eyüp çok üzüldüm.
Evet, Ahmet'e öyle penaltılar değil ha yalnız. Normal normal. üç sıfır saplıyorum. Ligde formum yok dediler. Hazırlık maçında gücümü gösterdim. Ligde amınıza koy.